Külünü alıyorum. Tandırın külünü alıyorum Ayşe. Külünü alacağım. Ondan sonra içini dolduracağım. Hazır olacak. Önce kayacağım içini. İleride bahçeye atacağız. Tarlaya. O da fışkı gibi olacak işte tarlada. Küller boşa gitmez. Atmıyorum. Bak ben buradan kemre alacağım da tandıra bunları koyacağız. Ben bunları yaylada böyle kırdım da aldım geldim. Deden de çalıyı ne yapacağım? Ben derim çalıyı götüreceğim, ekmek yapacağım. Bunları ayırayım da. Bunlar ayırma işi yanmaz Ayşe, kalın olur da geç yanar. Benim işime yaramaz. Şu iyi mesela. Şu da iyi. Şunu yaracağız. Ha, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu unun ikisini karıştıracağım Ayşe. İkisi de ekmekli un. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları sabahtan yoğuracağım. Bunlar ağızlarını örteyim. Şimdi hazırladım. Sabah yoğrulacak bunlar. Şunu da örteyim bir dakika. Bunlar sabahtan yoğrulacak. Tamam, bitti. Kim gelmeyecek burada? Eline yapışmayacak. Yoğururken hamur olduğunu oradan bilecek. Eline yapışan hamur olmaz. Açık daha yumruk ister. Sabah namazı ezan okunurken de tandırı yakardım. Ondan sonra baban gel, deden gel işe gitmeden böreği yerler giderlerdi. Bugün galiba böyle yoğurduk. Bugün de bayram. Herkes evde yesinler, kalksınlar yesinler. Yatsınlar açık.
Bayağı iyi topladın babaanne ya. Kocaman oldu. İyi topladın hamuru.
Toplayacağım kuzum bunu. Toplanmaz olmaz. Esat da öyle yengen de bilir. Gece yoğurdum, sabah namazı ezanlar falan okunurken tandırda yanmış olurdu çok vakit değil mi Şerife? Ben gittim seni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya döküyorum.
O ne babaanne döktü?
Yağ, süt.
Ne yağı?
Kuyruk yağı, don yağı. Kuyruk da değil, don yağı.
Peki nerede?
Bilmem ki. Olsun. Bu yağlı gevrek bezme de olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan üç de çalı koyayım üstüne. Bu böyle olacak da orada tandırın başında keseceğim ben bunu.
Bu gevrek değil mi?
Ha, gevrek gevrek gevrek. Bu yağlı ekmek, yağlı gevrek bu. Bunu dilim dilim şöyle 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 kesivereceğim, tamam. Bu şu üç tanesi ne oldu?
Ramazan, şurada öte büyük kürek var, alıver hele. Ağzını cılalayacağım kuzum, ağzını cılanmaz olmaz. Evet, tamam. Kürekler değdi mi ağzı yıkılır. Bu tandır süpürgem. Hiçbir şey kullanmam. Bunu kapatayım. Börekleri alın gelin.
Niye suluyorsun babaanne orayı?
Kuzum sulamazsan ekmek olmaz ki. Şeyde silki vırık ama içecek tandır. İncecik olmuş Şerfe şeyler.
Şey yaptık ya, hamur evşeyince iyi açıldı.
Şerfe bir kısmını kesiverdi aşağılarda yiyorlar.
Neyse ben.
Çayın var mı amca?
Tandırın içi karardı mı?
Yo.
Öyle mi?
Lahana yaprağı arkadaşlar. Tabağımız olacak. Ben de ilk kez deneyimleyeceğim.
Bunda tahta kullanmıyormuşuz. Direkt elle. Ne var ne yok kesiyorsunuz böyle içine. Sunum sunum sunum.
İyi de yakışmış oraya.
Bir lokma alayım. Haydi az kalmış. Bir de
Bir de çekiverdi. Nasıl güzel girdi bak. Tandır böreğine kavuştu galiba. Tandır böreği de tandır böreği. Bugün bir tandır böreğini yesin de. Ondan sonra da su böreğini yesin.
Ha bak o önemli işte.
Değil mi? Ama su böreğinde ben yokum.
Niye?
Yapmayacağım.
Kaç yaşında evlendin babaanne?
Yapmayacağım.
Vallahi kaç yaşında evlendim? 17 yaşıma burada girdim ama başkasını bilmem.
17 yaşından beri yapıyor musun tandırı?
17 yaşından beri Cemile'nin öğretti yapıyorum.
Vay.
İşte böyle.
Burada var herhalde değil mi?
Öğrenmesen ne öğreneceksin? Öğreneceksin. Mecbur öğreneceksin.
Peynirli çıkartmadınız mıydı?
Çıkarttık.
Hangisi?
Zeynep oraya bir bak kuzum selenin içine.
İçlerine kalmış olabilir mi? Hepsini aç bence.
Dur Zeynep bir bakayım peynirliye.
Bu da içeriye.
Hangi sene yok diyor ama
Ayşe güneş doğunca şey bir bu yana şey deyince karanlamadı. Deminler karanlıyor dedi değil mi?
Hmm.
Böyle açma ortasını.
Vallahi babana dedim ki şu iki filketi koyma oğlum karanlık tandırın içi dedim. Yo yo anne kapatacağım kapatacağım dedi. Allah Allah. O da geleydi de ulaşaydı ama yolda. Şu içte kadar olsun.
Der. Bitmedi mi diye.
Karnın doydu insanı günah sokup durma. Çekil Cemile. Ya bir daha yakacağım bir daha yakacağım.
Hatta deyince günah mı giriyor mu?
Tepe yukarıya mı gitti? Tepe getirmeye gitti. Allah Allah. Bana makasını aldık buradan eski yerden çıktı.